Selam dostlarım. Şu rentable rant olayından bir artık vazgeçin. Deprem bölgesinde herkes elinden geldiği kadar yardım ediyor. Ahbap Derneği Haluk Levent de bu anlamda güzel işler başarmıştır. Oğuzhan Uğur olsun, diğer influencer, e, YouTuber'lar olsun, S T K'lar olsun, kendi arasında kendi mahallesinde toplanıp giden gençler olsun, kolluk güçlerimiz olsun, belediyelerimiz olsun, AFAD'ımız, Kızılay'ımız olsun, devletimiz olsun, elinden geldiği özveriyi sonuna kadar yapmıştır. Yaptığına da inanıyorum ben. Tabi istemediğimiz kötü manzaralarla karşı karşıya geldik. Keşke olmasaydı. Ama tabi seksen milyon olunca söz konusu, seksen milyonda da bazen çürük elmaların, e, bu şekilde ortaya çıkması normaldir diye düşünüyorum. Onlar da hak ettiği cezayı zaten görüyorsunuz. Kolluk güçlerimiz tarafından, e, layığıyla alıyorlar diye düşünüyorum. Ama şu artık hani, e, bir sidik yarışından vazgeçseniz çok güzel olacak. Yani şimdi bazen televizyonlara bakıyoruz. Yok işte Haluk Levent'in Ahbap Derneği bir milyarı yönetemez de bir milyarı aştı da vesaire de bilmem ne. Ne yapabilir arkadaşlar? Ne yapacağını düşünüyorsunuz? Paraları cukka yapıp gideceğini mi düşünüyorsunuz? Gayet özverili bir, bir adam. O bir iyilik hareketi. Yani bunun altında bu kadar çok şey aramanızın nedeni nedir? Bence bunu düşünene kadar, böyle yapana kadar siz de örnek veriyorum, katkıda bulunun. Madem destek olmuyorsunuz, köstek de olmayın. O yüzden bütün S T K başkanlarına, böyle iyilik hareketlerine, dediğim gibi yani deprem bölgesinde sahada olan tüm S T K kurum kuruluşlara sonsuz teşekkür ediyoruz. Biz şurada bir saat dışarıda üzerimizde parkeyle duramıyoruz soğuktan. İnsanlar orada enkaz altında. Bu tür diyalogların, bu tür magazinleştirmenin hiçbir anlamı yok diye düşünüyorum. Elinizi vicdanına koyun. Yani, yani orada yanlış bir şey varsa bunu söylemek ayrı bir şey ama bunu farklı şekilde dillendirmek çok farklı bir şey. Yapmayın gözünü seveyim ya. Yapmayın ya. İnsanlara biraz destek olun. Yapıcı olun arkadaşlar. Ben oradaki hiçbir insanın kötü niyetli gittiğini düşünmüyorum. Adam gitmiş pay paylaşacak tabii ki. Paylaşsın da bir adam orada taş üstüne taş koyuyorsa Allah herkesten razı olsun. Görüyorsunuz. Yani yolunu kaybeden araçlarımıza köpekler yol gösteriyor. Yani artık bana şunu anlatın. Yani bu çok manevi bir olay.
Çok zor bir intihamdan geçiyoruz. Yani bırakın artık yani. Gördüğünüz iki üç milyona alınan evler. O evler bir buçuk yıl önce de dört yüz binde. Sonra deprem yönetmeliğine uygun sıfır yapıldı. Bir yıl içerisinde ne oldu? Yerle ihsan oldu. Bırakın bu işleri artık. Bırakın. Şu an belediyelere bakıyorum. İşte ha- hafif hasarlı, orta hasarlı bina haritası çıkartıyorlar. Ya geçin Allah'ını severseniz ya. Bugün Esenyurt, Beylikdüzü, Avcılar, Küçükçekmece kalır mı zannediyorsunuz ya? Kalır mı zannediyorsunuz? Oradaki en düşük yapı otuz yıllık, kırk yıllık. Yani bir materyalin ömrü vardır. Yaşlanma, yorgunluğu vardır. Yani metal yorgunluk dedikleri muhtemelen bu olmalı. Allah bizi böyle felaketlerden korusun. Ama kendinizi de kandırmayın. Bu iş sayılarla olmuyor arkadaşlar. Burut deprem bölgesi. Burut da her şeye gebe. Allah beterinden saklasın. Saygıyla kalın. Hoşça kalın.